Burun estetik ameliyatları nefes alma problemi olduğunda hem nefes almaya yönelik hem estetik amaçla yapılabildiği gibi nefes problemleri olmadığında sadece estetik amaçla yapılabilir. Burada en önemli amacın hastaya nefes aldırmak olduğu unutulmamalı. Estetik kaygılarla aşırı agresif cerrahiler yapılması burun destek mekanizmasını bozarak hastada nefes alma problemlerine neden olabilir. Nefes alma problemleri burun iç kısmı veya burun çatısı yani dış kısmıyla ilgili olabilir. Burun iç yapısının ve burun çatısının ameliyat öncesi detaylıca değerlendirilmesi önemlidir. Burun içerisinde nefes alma problemi oluşturan patolojiler içerisinde en sık gördüğümüz burun bölmesi ile ilgili. Burun bölmesi eğriliklerini çok sık olarak görüyoruz. Bunun yanında burun bölmesinin burun destek mekanizması olarak yetersizliklerinde de nefes alma problemleri oluşabiliyor. Bazen burun içerisinde herhangi bir nefes problemi oluşturacak patoloji olmasa bile özellikle ciddi travmalardan sonra burun çatısındaki ciddi deformasyonlar nefes problemi oluşturabilir. Bu gibi durumlarda hastanın estetik kaygısı olmasa bile rinoplasti ameliyatı önerilmektedir. Bu problemlerin dışında konka olarak bilinen, halk arasında burun eti olarak da adlandırılan yapıların büyümesi nefes alma problemlerine neden olabilir. Konkalar havanın ısıtılması ve nemlendirilmesinde görevli organlardır. Bu yapılar büyüdüğünde bunların bir kısmının kesilmesi veya çıkarılması gibi bir yöntemi pek tercih etmiyoruz. Radyo frekans yöntemiyle konkaların yüzeyine zarar vermeden iç kısmından küçülterek hava yolunun açılmasını tercih ediyoruz. Ayrıca uzun süren alerji, sinüzit gibi nedenlere bağlı olarak burun içerisinde üzüm salkımı şeklinde polip olarak adlandırılan yapılar gelişebilir. Bu durumda poliplerin temizlenebilmesi için endoskopik sinüs cerrahisi burun estetiğiyle beraber yapılabilir.